Bana gelince, altımdaki alete bakıp parayı buldum sanmayın. Ne parayı buldum Ecevit gibi, ne de paranın peşinden koştum Bilal İbo gibi. Bendeniz Zeki Sinanlı. Yanık Zeki. Ne adam gibi bir evim oldu, ne bir arkadaşım, ne bir sevdiğim.
Zeki.
Ama son dediğim bugün değişmek üzereydi.
De bakayım Zeki, senin benden bir şey istediğin görülmemiştir. Ne iş?
Müdürüm, sakıncası yoksa bugün biraz erken çıkayım mı diyecektim.
Hayır mı?
Hayır müdürüm. Akşam bir işim var da.
Ulan Zeki'ye bak. Kız meselesi mi? Ne yapacaksın? Eve mi atacaksın?
Estağfurullah müdürüm. Bizim ev sahibinin kızı. Daha bir çift laf etmişliğimiz yoktur. Da
Ne daha?
çorba getirir hep bana. Yemek getirir icabında. Dün de şey yapmış. Kazak örmüş.
Ee?
Esi gidip isteyeceğim Allah'ın izniyle.
Kazak ördü diye kız mı istenir Zeki?
Kimse bana kazak örmedi müdürüm.
Kimle gideceksin? Kim isteyecek kızı?
Kimseyle. Ceketimi alıp gideceğim Allah'ın izniyle.
Hemen fırtına gibi gidiyorsun. Bu adresteki adamı alıp bana geliyorsun.
Müdürüm akşam için.
Bu adamla toplantım var. Acele getir ki bitireyim. İşim var. Daha gideceğim. Sana kız isteyeceğim.
Sahi mi diyorsun müdürüm?
Daha burada mısın sen?
Sağ ol müdürüm. Vallahi bu iyiliğini unutmam. Sağ ol. Bir günde hem bir baba hem de bir eş namzedim olmuştu. İçim içime değil, içim evlere, sokaklara, içim dünyalara sığmıyordu. Talih benim de yüzüme gülmüştü lan. Hayat o kadar da adaletsiz değildi işte.
Bu şeyi de halledin. Ver bana. Al. Kalın burada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk koçum.
Baba ne haber? Özcan ben, Özcan. Özcan Tiryaki. Ya. <laughs> Ne yaptınız? Ne yapıyorsun oğlum? Şşş. Niye durdun oğlum ya? Ne oluyor oğlum?
Niye vurdun Özcan Tiryaki'yi? Silah nerede? Senin miydi silah? Kimindi? Konuşmayacağım. Sen bilirsin. Ben de gider o zaman Özcan'a sorarım. Ne? Bilmiyor muydun? Oğlum ölmedik Özcan. Kimle çalışıyor bu herif? Takoz İrfan'la. Adamı vuranı Ankara'ya vali yapacaklar. Tedbirsiz gezer mi o adamlar? Ha? Konuşacağım mı şimdi? Diyeceğim mi bir şey? Söyle. De bir şeyler.
La biri baksın la buraya.
Hemşire! Hemşire nerede la?
Öldü.
Vay! İrfan abim.
Dokuz canlı seni. Çikolata getirdim sana.
Postu kurtardık yine abi.
Sayemde.
Doğru diyorsun abi. Bugün sen demesen var ya ben hayatta giymezdim o yeleği.
Aferin. Al sen de zıkkımlan biraz. Var mı lan ciddi bir hasar?
Yok be abi. Herif lavuğun teki. Bütün şarjörü boşalttı üzerime. Sadece bir tanesini sektirdi. O da kola geldi işte. Ha dur bak. Doktora saklattım. Nazarlık dalgasına.
Deniyor deniyor işlerle uğraşıyorsun. Koyayım. Geberiyordun oğlum. Oğlum önce insan evladı kimmiş diye bir sorsana.
Kim olacak abi? Hırbunun teki işte. Herifin bir cebine koymuş 2-3 kuruş, salmış üstümüze.
Özcan. Angut kardeşim benim. Yaklaş hele yaklaş. Gel gel. Adam burnunun dibine kadar girdi, ateş etti. Ama öldürmemiş seni. Ne demek o?
Ne demek?
Eli ayağına dolandı demek. Gözleri kapalı böyle saydırdı demek. Şşş, oğlum o mesafeden anam olsa vururdu lan seni. Ama öğreneceğiz. Merak etme. Adam ya korktu ya heyecan yaptı. Var adamın seninle bir derdi var belli.
Vardır tabii abi. Yıllardan beri rahat durmadık ki. Şş. Hepsi yanımıza kalacak değil ya.
Oğlum sen bizim olayımızı anlamadın daha. Bizim gibi adamlar var ya, biz ne yapsak hepsi yanımıza kalır. Kabiyet.
Eyvallah.
İyi. Al çikolatayı.
Biliyordum. Bekliyordum. Çok bile dayandım. Çünkü bizim sonumuz ta en başından belliydi. Bir gün bir yerde, belki sokak ortasında, belki sevdiğimiz kadının koynunda, belki de böyle bir delikte. Ama ille, ille bir namlunun ucunda bitecekti. Biz dört kişiydik. Kuyu dibinde büyümüş dört arkadaş, dört kardeş. Bundan yıllar sonra bir isim verecekler bize. Suskunlar diyecekler. Şimdi kimse bilmez. Bir tek ben biliyorum.
Çünkü ben gittiğim yerden her şeyi görebiliyorum.
Efendim? Benim. Avukatıyım, evet. Hadi abi, hadi daha çabuk, hadi lütfen daha çabuk. Bas abi, bas, bas, bas! Affedersiniz, ameliyathane ne tarafta?
Yukarıda.
Zeki Sinanlı ameliyatta mı?
Yoğun bakıma aldık.
Geçemez. Avukatıyım, avukatıyım bırak.
Zeki, buradayım kardeşim. Yanındayım. Hep beraber çıkacağız buradan. Sarı, ıska, sen, ben. O yüzden vedalaşmayacağım seninle. Hoşça kal demeyeceğim. Diyecek çok şey var. Ama çıkınca diyeceğim. Ben özür dilerim diyeceğim. Durduramadım onları. Bıraktım gittim sizi. Bakamadım ki yüzünüze.
Ama hiç unutmadım diyeceğim. O son bakışını hiç unutmadım kardeşim. Ne yaptıysam unutamadım. Çıkınca diyeceğim. Ama şimdi demem. Çünkü yaşayacaksın Zeki. Buradayım kardeşim. Yaşayacaksın. Doktor, Zeki ne olur ölme. Doktor nerede? Zeki. Zeki ne olur ölme. 22 gram adrenalin hemen. Buradayım kardeşim. Zeki. Zeki. Adrenalin hemen. Zeki buradayım.
Çocuklar ölünce cennete gider. Değil mi Şerif?
Deme öyle.
Öleceğim ben.
Saçmalama. Çıkıyoruz yarın. Doldu ceza bitti.
Özcan bırakmaz ki beni. Öleceğim burada ben. Hiç çıkamayacağım.
Bırakır mıyım ben seni burada hiç?
Bırakma. Bırakma, öldürecek beni.
Bir halt edemez. Eve dönüyoruz.
Dönelim ne olur. Annemi istiyorum ben artık.
Yanık. Hadi koçum. Bak kız uzun bitti.
Defol git lan! Çıkıyoruz ya oğlum, uğraşma.
Tamam işte. Son. Son bir konuşacağım. Alt tarafı.
Lan! Bu çocuğa dokunamazsın artık. Dokunursan karşında beni bulursun.
Beni de.
Göreceksiniz lan siz.
Gitti mi? Kurtuldun mu?
Ne sandın akıllım? Gitti lan gitti. Gitti lan oradan.
Benden değil mi Şerif? Benden kaçtı. Hadi lan oradan.
Tabii oğlum, seni görünce ödüm atladı. Hadi lan oradan, çatalı gördü altına ediyor.
Ha, kesin kesin. <laughs>
Kapıyı aldan ki. Böyle yapacaktım, böyle yapacaktım.
Ha, kesin kesin.
Çekti.
En çok benden korktu lan. Hadi lan oradan, en çok benden korktu.
Hadi lan oradan, senden mi korkacak?
En çok benden korktu lan orada.
Esas benden korktu lan elinde onu görünce.
Ha, kesin kesin.
Yarası arkadaşını istemiş. Vermemişsin Şerif.
Vermem. Çıkıyoruz. Dokunmayın.
İyi. Ayırmam o zaman sizi arkadaşınızdan. Onun yerine hepiniz alırım. Veda partisi yapalım sizle bir.
Lan!
Yavaş.
Bırak lan! Bırak lan!
Senin sıran en son. Bizzat ben ilgileneceğim seninle. Herkes dışarı çıksın.
Bırak!
Tamam. Tamam geleceğim durun. Dur gitme.
Zeki!
İndir lan elini. İndir lan. Dur gitme. Bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak. Gitme. Gitme.
Gazanfer.
Lan. Bırak. Bırak. Aa, hocam. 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 Sait abi, Hüseyin abi yardım edin. Sait abi, Hüseyin abi yardım edin ne olur. Bir kerecik yardım edin. Yarın çıkacağız ne olur Sait abi yardım edin. Ne olur yardım edin Sait abi. Ne olur.
Ecevit. Başlıyor muyuz?
Hadi, hadi, hadi kalkın. Kalkın. Yıkayın üstünüzü başınızı. Aileleriniz dışarıda bekliyor. Çıkıyorsunuz. Hadi.
Beni dinleyin. Bunların hiçbiri olmadı. Buraya hiç gelmedik. İrfan'la, Özcan'la, Gazanfer'le hiç tanışmadık. Sait dede. Dün gece olanlar sırrımız bizim. Kimseye anlatmayacağız. Tamam mı? Unutacağız. Şimdi şu kapıdan çıkacağız ve bir daha birbirimizi hiç görmeyeceğiz. Yoksa unutamayız. Unutmak için birbirimizi unutmamız lazım. Söz verin.
Birazdan Asrın davasını kazanacaksın. Heyecanlı mısın?
Akşam döndüğümde ben de o.
Beyefendi.
Ne oldu Kamil? Üstümü mü arayacaksın?
Pardon Cevit Bey, tanıyamadım.
Oo, günün adamı da gelmiş. Nasılsın, her şey yolunda mı?
Niye olmasın? Her şey süper.
Sermet şimdi sana iyi prim veriyordur ha? Vay arkadaş ya.
Şans dileyin bana.
İhtiyacı var sanki.
Ecevit. Haklı olan kazansın.
Kazanacak. Merak etme.
Geldi mi?
Gelmiş olması lazım. Savcının sekreteri 9.30'da dedi randevusu.
Tutanağın da bir örneği karşı tarafa tebliğ olması lazım işte. Başsavcılıktan. Hayır, hayır. Cumhuriyet Başsavcılığından. Tamam, tamam. Hadi ablama selamlar.
Savcım ben Özcan Tiryaki. Hani şu vurulma şeysiyle ilgili randevu almıştım.
Ha, evet evet Özcan Bey, buyurun. Geçin oturun. Bir çay içer misiniz?
Yok, ben çay içmem de bir gazoz içerim ama.
Vay hafızım benim canımsın.
Hop.
Çok canım çekti. Neyse parası vereceğim Allah aşkına bir içeyim şunu.
Ya bırak kardeşim, savcı beyin o. Vereyim sonra sana da veririm.
E vereceğim mi? Ben burada ağzım dilim damağım kurumuş.
Ya çattık, versene kardeşim.
Savcılık.
Hüsnü.
Ha, buyurun.
Savcıya mı bunlar?
Evet.
İyi ver ben götüreyim, sen bu adama çay ver.
Olur mu Ecevit Bey, sizin gibi koskoca bir avukat.
Ne olacak canım, ver zaten oraya gidiyorum. Ver.
Yalakasın.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Ne lan bir daha gazoz istedik.
Ayıp oldu avukat bey ya.
Şurada bir sürü gazozum var. Bir tane.
Ya yürü git.
Olay böyleyken böyle yani. Ha. İrfan abim de ben de gerekirse şahitlik yaparım dedi.
Ya hayırdır avukat?
Çaycı getirecekti. Havalem vardı. Bölünmesin diye.
<laughs> Ben de ömrümde ilk defa bir avukatın elinden çay içeceğim yani. İlahi ya. Evet. Al bakalım. Hadi kolay gelsin.
Aman Ecevit Bey, biz de bir şey oldu sandık. Geç kalmazsın hiç.
Geldim Mehmet.
Her şey yolunda mı? Birazdan olacak. Kısa sürecek, merak etme.
Yanlış anlaşılmasın savcım. Ben öyle bir saygıdan ziyaret edeyim dedim.
Hep öyle olur zaten. Bak İrfan abine selamımı söyle. Uslu dursun. Başına bela olurum ha.
Oldu. Müsaadenizle.
İzah ettiği sebeplerden ötürü Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri uyarınca cezalandırılması mütalaa olunur.
Ne haber lan insan evladı? Hallettin mi mevzuyu?
Hallettim tabii abi.
Ha, iyi. Bana bak, yeleği çıkarma da yolda gelirken delmesinler ha. Hı.
<laughs> Yok be abi. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum? Özcan.
Gereği düşünüldü. Türk Ceza Kanunu'nun ilgili yasa maddeleri uyarınca
Beni hatırladın mı?
Özcan. Ne oluyor lan orada? Özcan.
beraatine karar verilmiştir.
Biz dört kişiydik. Şerif, Iska, Sarı, bir de ben. 20 yıl önce kestiler nefesimizi. Diğerlerimizin yaşaması için birimizin ölmesi gerekiyormuş.
Tebrik ederim. Hak yerini buldu. Sonunda.
Ecevit. Elia'yla konuştum seni bulmak için ya. Mahkemesi var dediler de yetiştim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı. Bir şey söyleyecektim ben sana da.
Söyle.
Dün seni dükkanda gördüm ya. Nasıl sevindim bilemezsin.
Ben de sevindim abi.
Geldin sonunda.
Geldim.
Ben senden bir şey isteyeceğim.
İste.
Bir daha geri gelme, tamam mı? Biz Bilal'le beraberiz.
Nasıl söylemez Bilal bana?
Ben söylüyorum işte Ecevit. Niye geldim bilmiyorum. Ya da ne yapmak için geldiysen yapma. Hayatımıza nasıl geldiysen öyle de git, tamam mı? Hoşça kal.
Yollar nereye götürecek seni? Bu yara bitirecek seni. Hangi aşk dindirebilir ki öfkeni? Sevmek eskisinden de zor. Yalnız.